Konut piyasalarında konut fiyatları ve konut satışları nasıl gidiyor? Kurumlar tarafından açıklanan konut fiyat değişimleriyle konut ve konut dışı gayrimenkul satışlarını bu videoda sizler için değerlendiriyorum.
Bu video İstanbul Gayrimenkul Değerleme sponsorluğuyla hazırlanmıştır.
İlk olarak konut fiyat değişimleriyle başlayalım. Konut fiyat değişimleri iki kurum tarafından açıklanıyor. Bir tanesi Merkez Bankası tarafından, bir diğeri ise sahibinden.com'la Bahçeşehir Üniversitesi ortaklığında BETAM tarafından açıklanan bir raporla ortaya çıkıyor. İki tane rapordan elde ettiğimiz verileri karşılaştırmalı olarak size anlatacağım. İlk olarak Merkez Bankası ile başlayalım. Merkez Bankası'nın konut fiyat değişimlerine göre ortalama olarak bir yıl içerisinde Türkiye'de konut fiyatları %96 oranında değişti. Aylık olarak baktığımız zaman %13,5 olarak değişmiş oldu. Peki BETAM verileri ne diyor? BETAM ise Merkez Bankası'nın %96 değişimine karşılık olarak %134 oranında Türkiye'de konut fiyatlarının değiştiğini söylüyor. BETAM'ın aylık değişim oranı ise %15. Merkez Bankası'nınki %13,5'tu. Burada biraz daha birbirlerine yaklaşmış oluyorlar. İstanbul için baktığımız zaman İstanbul'da ortalama olarak Merkez Bankası'nın fiyat değişimi %106 olarak gerçekleşirken BETAM'ın açıklamasına göre %159. Özellikle İstanbul'da aradaki fark oldukça fazla. Ankara için Merkez Bankası %97 oranında fiyat değişiminden bahsederken BETAM %116 oranında fiyat değişiminden bahsediyor. İzmir'e baktığımızda Merkez Bankası %90 oranında fiyat değişiminden bahsederken BETAM %119 oranında fiyat değişiminden bahsediyor. Aylıklara baktığımız zaman Merkez Bankası illere göre %14, %13 oranında her ilde konut fiyatının değiştiğini söylüyor. İllere göre baktığımızda 3 büyük ilde konut fiyat değişimleri %12,5 ile %16 arasında değişirken BETAM'ın verilerine göre %11 ile %21 oranında değişiyor. BETAM İstanbul'da %21 oranında aylık olarak konut fiyatlarının değiştiğini söylüyor. Peki değişimlerden sonra geldiğimiz yer neresi? Türkiye'de ortalama birim fiyatı her iki kurum tarafından da rakamlar birbirine oldukça yakın. Onun için sadece ortalamasını telaffuz edeceğim. Türkiye için ortalama birim fiyat 8600 lira. Yani 100 metrekare konut dediğimiz zaman Türkiye'de artık 860 bin liradan aşağıya bir konut bulabilme şansımız ortalamada kalmıyor. İstanbul için birim fiyat 13.800 lira, Ankara için 6.000 lira, İzmir için ise 10.000 lira birim fiyat artık telaffuz ediliyor.
Konutları ucuz ve lüks olarak ayırdığı zaman BETAM bize ayrı veriler sunuyor. Ucuz konutların fiyat değişimleri bir yıllıkta %107 oranında değişirken lüks konutların fiyat değişimleri bir yılda %130 oranında artıyor. Yani lüks konutlar ucuz konutlara göre daha fazla pahalanmış. Aylık değişimlere baktığımız zaman Merkez Bankası'nın son 3 ayını sizler için değerlendireceğim. Dediğim gibi son ay %13,5 oranında Merkez Bankası fiyat değişimi söylemişti. Ocak ayı bir önceki ay %13,1. Bir önceki ay diyorum çünkü Merkez Bankası'nın yayınlamış olduğu konut fiyat değişimleri Şubat ayı içinde. Ondan önceki ay Ocak ayı %13,1. Aralık ayındaysa %9,4 oranında konut fiyatlarında değişim olmuştu. Bu 3 ayı üst üste getirdiğimiz zaman, yani Kasım ayı sonu itibariyle 100 birimlik olan konutunuz Şubat sonu itibariyle, yani Mart ayı başladığında 100 birimden 140 birime çıkmış oluyor. Peki diğer yatırım araçlarında ya da dövizde kalsaydınız ne olurdu derseniz, dolarda kalsaydınız 100 birim olan konutunuz Kasım sonu itibariyle Mart'ın başında Şubat bittiği zaman 106,9 liraya gelirken Euro 106,2 liraya, yani birbirine oldukça yakın, 100 birimden 106 birime çıkmış oluyordu. Buradan da aslında konut satışlarının neden hareketli olduğunu biraz daha yorumlamak mümkün olabilir. Herkes parasını korumaya çalışıyor ve bu da piyasaya konut satışlarının artışı olarak yansıyor. Satılık ilan sayılarına baktığımız zaman sahibinden.com şöyle ilginç veriler veriyor. Bir önceki aya göre İstanbul'da satılık ilan sayısı %9,5 artış göstermiş. Satışlardaki artışsa %34 oranında. Tabi bu veriler Şubat ayından Mart ayına geçiş verileri. Şubat kısa olduğu için oradaki ilan sayılarının artışı da tabii ki haliyle bir sonraki aya göre biraz daha fazla olacaktır. Ama önemli olan konut satışlarındaki artışa ilanın yetişemiyor olması. İkinci olarak da konut satışlarına baktığımız zaman Mart ayında 134 bin adet konut satıldı. Konutun dışında bir de konut dışı gayrimenkul satışlarımız var. O da 142 bin adet olarak gerçekleşti. Bir süredir konut dışı gayrimenkul satışları konut satışlarının üzerinde seyrediyor. Bu da pandemiyle birlikte yaşadığımız ayrı bir gerçeklik diyebiliriz. 2013'ten bu yana baktığımız zaman Mart ayındaki konut satışı tüm zamanların Mart ayı satışlarının %20 üstünde. Mart ayında konuta talep diğer Mart aylarına göre oldukça fazla olmuş olarak gözüküyor. İlk 3 ayı değerlendirdiğimiz zaman Ocak, Şubat, Mart aylarında Türkiye'de 320 bin adet konut satıldı. Bir önceki yıllara baktığımız zaman ilk 3 aylarda ortalamada 290 bin adet konut satılıyor. Bu da şu anlama geliyor. İlk 3 ayda %10 daha diğer ayların üzerine geçilmiş. Yani bu sene konut satışları diğer yıllara göre daha hareketli olmuş. Oysa ki konut kredi faiz oranlarının yüksekliğini biliyoruz. Konut kredisiyle satılan konut adedi toplam satışın içerisinde Mart ayında %22'lerde kalmış. Sadece 30 bin adet konut krediyle satılmış. Buna rağmen konut alımları devam ediyor. Yani nakit parayla da olsa insanlar konut almaya devam ediyorlar. Konut satışlarının içerisinde ayrı incelediğimiz alanlardan birisi de sıfır konutlar. Sıfır konut satışlarına baktığımız zaman toplam satışın içerisindeki payı %28 ile sınırlı kalmış durumda. Sadece 38 bin adet konut sıfır olarak satılmış. Bu da zaten Türkiye'de bir süredir devam etmekte olan arz sıkıntısını yine bizlere gösteriyor. Yabancılara konut satışına baktığımız zaman Mart ayında 5600 adet konutun yabancılara satıldığını görüyoruz ve toplam içerisindeki payı %4.1. Genellikle yabancılara satışın payı %3,5 ile %4,5 arasında seyrediyor. En fazla konutu yabancılar İstanbul'da almış olarak gözüküyorlar. 2200 konut, sonrasında sırayla Antalya ve Ankara geliyor. Konut piyasaları ile ilgili merak ettiğiniz soruları bu video altına bırakabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda merak ettiğiniz soruları da bu videolar içerisinde cevaplandırmaya çalışacağım. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.